Hadi bakalım hızlıca izliyorum. Monitör çekilişinde o geliyor ya, o ayarlanıyor ya o. Devam. Geliyor ay sonu, ay sonu.
Seni ben ölüm listesine aldım. Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Bu benim kaderim bu.
Bu benim kaderim bu benim.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada, ey. Boş ver Louis Gucci Prada.
Sisteme bak amına koyayım. Oha! Deli mi?
Manyak mıdır ne?
88 milyon için bu çocuğu sokatlar mıydı? Nilpetro teşekkürler. Hayır, hoş geldin. Bu ben lan.
Not you, not you, and not you. I am king. Me!
Asiktir.
Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan.
Abi kalkmıyor.
Kalkar kalkar, bekle.
Abi Mert'im.
Kalkmıyor abi.
Kalkar kalkar.
Abi bir şey yok.
Az kaldı lan, az kaldı. Dayanın askerler. Bak bazıları hala cephede biliyorum. Az kaldı lan. Vallahi az kaldı. Sakin olun. Kafanızı dağıtın böyle. Kafanızı dağıtacak şeylerle uğraşın sürekli, tamam mı? Az kaldı vallahi. Bitiyor. Çok zor. Geçecek. Bu da geçecek hocam.
Damn. Here we go again.
Yeter lan yeter! Yeter!
Çek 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 çek. Asiktir.
Ya. <laughs>
Şapkadan başka bir şey kafama takmayacağım. Bakayım bu dünyayı ben mi kurtaracağım?
Uy amına koyayım. Harbiden o harçlıkları biriktirseydi iyi paraydı ya.
Kanka bineyim mi sana? Tamam.
Ananı sikeyim.
Ya ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme.
Belki bir gün ama asla bugün değil.
Oğlum çok iyi bir ses ya. Yavaş yavaş! Hayvan!
Kötü durum ya. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim bu arada. Merhabalar, bu benim bu arada. Olay gerçekten çok acıklı bir hikaye. Şimdiden söyleyeyim, hani böyle nasıl derler, bu videolardan birazcık etkilenen insanlar varsa bir yayını bir durdursun. Ondan sonra bir devam etsin. Gerçekten ciddi bir olay bu arada. Açalım izleyelim hocam. Alo?
Alo aşkım.
Neredesin aşkım?
Aşkım evdeyim işte, oturuyorum annemle birlikteyim.
Annenle birlikte misin? Ben biraz önce annenle konuştum. Beraber değildiniz.
Ah içime patladı. Aşkım ben seni sonra arayayım.
Ekstra çalışmalar yapıyorum. Videolar izliyorum maçlardan önce, nasıl gol atabilirim, nasıl kilit pas atabilirim. Bu da bazen Allah'a şükür sahaya yansıyor. İnşallah böyle gider.
Bak. Niye yaptınız bunu ya? Ödül. Ramazandayız ama.
Why so serious?
She a 10 out of 10 on a bad day, public affection. I tell her come kiss me. I like mine obsessed.
Şimdi o Allah çocukların bak son gündür zaten biraz önce daha anlattık.